Merhaba arkadaşlar, Mirac Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Approach dersinin son dersi olan Materials Development dersiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim karşımıza çıkan ilk kavram curriculum, yani müfredat. Müfredat için biz en genel öğretim programını kullanabiliriz. Yani bir eğitim kurumunda düzenlenen bütün eğitim etkinliklerini kapsar. Bütün aktiviteleri, hedefleri, hangi programın nasıl uygulanacağını kapsayan merkezi sisteme bağlı en genel öğretim programına verdiğimiz isim curriculum'dır, yani müfredattır. İkinci kavramımız ise syllabus. Bir dersin işlenişine dair yapılan programlara verilen isim syllabus'tır. Öğretmen tarafından hazırlanır ve dersin içeriği ve kazanımları planlanır. Biz buna syllabus adını veriyoruz. Diğer kavram ise lesson plan, yani ders planı. Bir derste yapılacak aktiviteler, işlenecek konular planlanır. Curriculum ve syllabus'a göre daha özel ifadeler taşır. Biz genelden özele doğru sıralarsak curriculum, syllabus ve lesson plan olarak sıralayabiliriz. Şimdi bizim syllabus type'larına bakmamız gerekiyor. Syllabus neydi? Bir dersin işlenişine dair yapılan programlardı. Öğretmen tarafından hazırlanan ve dersin içeriği ve kazanımlarını planlanan biz türe syllabus diyorduk. Syllabus türlerinden birincisi Product Oriented Syllabus, yani syntactic syllabus. Yazılı ve sözlü bir ürün ister. Product Oriented, yani bir ürün isteyen syllabuslardır. Ürün temellidir. Birincisi bunların grammatical, yani structural syllabus. Dil, dil bilgisi yapılarının bir araya gelmesiyle oluşur der. Grammar rules, use, forms bunlara örnektir. G T M kullanılan sınıflar, yani Grammar Translation kullanılan bir sınıfta structural syllabus, yani grammatical syllabus uygulanabilir. Bu da aynı şekilde basitten karmaşığa doğru gider. İkincisi Product Oriented syllabus'ımız ise situational syllabus. Yani dilin kullanımı hangi durumda veya bağlamda kullanıldığına bağlı olarak değişiklik gösterir. Mesela gerçek hayatta kullanabilir olmalıdır yani. Bu duruma özgü yapılar öğretilmelidir. At the cinema, at the school gibi direct metotta kullanılan bir sınıfta da uygulanılabilir. At the cinema, at the school gibi gerçek hayatta kullanılabilir ifadeler, bir bağlam, bunlar situational syllabus'a örnek olarak gösterilebilir.
Diğer Product Oriented Syllabus'ımız ise Notional Functional Syllabus. Yani adı üstünde function'larla ilgileniyor. Söylediğimiz, kullandığımız ifadelerin bir function'ı, yani işlevi, bir amacı olmalıdır. Hedef dilde yeterlilik kazandırmayı amaçlamaktır. Mesela birine selam vermek, birinden özür dilemek, izin istemek ya da birini reddetmek dilin function'larıdır, işlevleridir. En çok da C L T'de, yani Communicative Language Teaching'de karşımıza çıkar. Eğer bir sınıfta C L T uygulanıyorsa selamlaşmak, özür dilemek, izin istemek, yani language functions'lar, notional functional syllabus uygulanıyordur diyebiliriz. Diğer product oriented syllabus'ımız ise lexical syllabus. Daha önce de bahsettik. Kelime odaklıdır. Yani dili öğrenmek için yapılacak en doğru şey kelime, belli başlı kelime kalıpları öğrenmektir. Sıkça kullanılan belli başlı kelimeler seçilir. Ve aynı şekilde lexical approach'ta, yani kelimeye dayalı approach'ta da lexical syllabus kullanılır diyebiliriz. Bizim Product Oriented Syllabus'tan, yani Syntactic Syllabus'tan sonra karşımıza çıkan ise Process Oriented Syllabus, yani analitik. Burada dil bir bütündür, süreç odaklıdır der. Yani birincisi, biz buna Content Based Syllabus örnek olarak gösterebiliriz. Content Based'de dil bir araçtır. Yani subject area olarak kullanılır. Asıl amaç zaten burada dili öğretmek değildir. Coğrafyayı, matematiği, bu tarz dersleri İngilizce ile öğretmektir, yabancı dille öğretmektir. Content Based Approach'ta da kullanılır diyebiliriz. İkincisi ise Task Based Syllabus. Biz bunları daha önce konuştuğumuz için çok üzerinde durmuyorum ama Task Based Syllabus'ta ise hedef dili öğrenirken otantik, yani gerçekçi tasklar kullanılmalıdır. Öğrenciler bu taskları gerçekleştirmeye çalışırlar ve dili iletişimsel amaçla kullanırlar Task Based'de. Bir problem çözmeye çalışırlar. Task Based Language Learning'de de Task Based Syllabus kullanılır diyebiliriz. Diğer Process Oriented Syllabus'ımız ise Topic, yani Theme Based Syllabus. Burada da belirli başlı konu başlıkları seçilir. Animals, Friendship, Zoo, Weather gibi başlıklar seçilir ve Young Learners'lar için uygundur genelde diyebiliriz. Diğeri ise Skills Based Syllabus. Yani konular burada dil becerilerini öğretmek için düzenlenir. Yani listening, speaking, reading ve writing öğretmek, bunları amaçlamak Skills Based Syllabus'a örnektir diyebiliriz. Diğeri ise Layered, yani Mixed Syllabus. Bütün syllabuslardan yararlanır. Genellikle kitaplarda Layered Mixed Syllabus'ı kullanır diyebiliriz. Bir de bizim Shapes of Syllabus Design dediğimiz bazı formatlarımız vardır. Linear format. Mesela sıralamanın katı olduğu, bir konu bitmeden diğer konuya geçilmeyen konular atlanmadan yapılan dizayna biz linear format deriz. Yani öğretmen esneklik sağlanmaz, bir konu bitmeden diğerine asla geçilmez, sıralama kesin ve nettir. Diğeri ise cyclical format. Yani işlenecek konular belirli aralıklarla tekrar edecek şekilde sıralanır. Bir konu bir öğrencinin her zaman karşısına çıkabilir ama her çıktığında daha kompleks, daha karmaşık hale gelir. Biz buna ise sarmal, yani cyclical format adını veririz.
Diğeri ise modüler, yani her bir ders kendi içinde bütündür. Dersler birbirinden bağımsız üniteler halindedir ve bu derslerin sırası değişebilir. Buna en iyi örnek eğitim bilimleri dersi olabilir. Eğitim bilimleri dersinde gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi, rehberlik, aslında her bir ders kendi içinde bütün ama dersler birbirinden bağımsız üniteler dahilinde ve sıraları değişebiliyor. Biz buna modüler format diyoruz. Diğeri ise matrix format. Yani bir konu alanı birden fazla karşımıza çıkar. Ama cyclical'dan farklı olarak aynı konu farklı zamanlarda ve farklı içerikler dahilinde karşılaşırız. Biz buna ise matrix format adını veriyoruz. Bugünkü dersimizin burada sonuna geldik. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara veya Instagram hesabına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız derslerimize hızlıca erişebilirsiniz. Anlatılan derslerin notları Instagram hesabımızda post olarak yer alacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.